Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Şimdi bugün ne oldu? Niye video atıyoruz? Vinted'dan aldığımız son ürün sonunda geldi. Şimdi bilmeyenler için anlatıyorum. Ben buradayken bizim ikinci el satış uygulamalarımıza benzer bir uygulama arıyordum. Uygulama değil, daha doğrusu bir web sitesi var. Ve bu da Vinted. Şimdi bu Vinted'da ikinci el eşya, ikinci el ürün bulabiliyorsunuz. Daha çok kıyafet ağırlıklı ama hani başka şeyler de var. Ve gerçekten çok güzel. Fiyatlar falan harika ve bütün Avrupa içinde kapsıyor. Arkadaşlar yani sadece kargo ücretleri ona göre değişiyor. Ee, şehir içindeki kargo tarifeleri de biraz farklı. Ama ilk iki ürününüze kargo bedava. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Bunu bir şey yapalım. Şimdi ben bir haftadır kargolarımın hepsinin elime ulaşmasını bekliyorum. En son aldığım ürün komik bir şekilde ilk önce geldi. Tabii ki ben dayanamadım ve iki tanesini açtım. Çünkü onlar daha önce geldi. Hatta birini açtım ve aldığım gün giydim. O da iki gün önceydi. Bugün günlerden çarşamba, pazartesi günü geldi. Çünkü burada kargolar genellikle çalışmıyor. Tatlı Blossom mini shorts arkadaşlar. İçinde şortu var. Birazcık e, götüme kısa kaldı ama ne yapalım yani. <laughs> Bunu da giydiğim halini belki fotoğraf çektiysem koy, koyarım. Sonra ikinci ürünümüz. İkinci ürünümüz. Bu arada Shein'den bir şey almak yerine e, etiketli Shein ürünleri de satıyorlar ikinci el ve yine Shein'den almaktan daha ucuza denk geliyor Shein. Evet. <laughs> İkincisi de şu şekilde bir etek. Bunu daha giymedim. Bunlar direkt makineye gidecek. Ama bu ne kadardı? bir yetmiş beş. Bir de tabii ki şey alıcı, yani mesela bunu bire bir buçuğa koymuş ya da atıyorum bir otuza koymuş. Siz bir yetmiş beş veriyorsunuz. Çünkü alıcı koruma ücreti ekliyor uygulama gibi gibi.